Merhaba hocam, ODTÜ topluluklarını tanıtıyoruz. Siz de kısaca topluluğunuzu ve yaptıklarınızı bizimle paylaşır mısınız?
Ee, tabii, öncelikle merhaba. Benim adım Gülce Parmaksız, biyoloji birinci sınıf öğrencisiyim. Ee, Bilim ve Teknik Topluluğu'nda kurucu üye görevindeyim. Ee, topluluğumuzun amacı özellikle e, temel bilim ve mühendislik öğrencilerine çalışabilecekleri interdisipliner bir ortam sağlamak. Ee, bunun için de dönem içinde aktif bir şekilde hem konferanslarımızı hem de teknik gezilerimizi çıkarıyoruz. Bunun haricinde bir proje takımımız var ve proje takımımızda aktif bir şekilde her sene katılabileceğimiz bütün yarışmalara katılmaya çalışıyoruz. Ee, hem özel hem prestijli yarışmalara. Ee, Bunun haricinde e, etkinliklerimiz sadece Y K D K tarafından çıkarılan etkinlikler olmuyor. Topluluğumuza katılan her üyenin her fikrine çok değer veriyoruz ve bunu gerçekleştirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Ee, Katılmak isteyenlere e, şöyle bir davet mesajı verebilirim. Ee, Buraya gelip de aklınıza gelen bir fikrin reddedilme ihtimali gerçekten çok düşük <laughs> ve çok e, birbirine değer veren, birbirini seven güzel bir arkadaşlıklar kurduğumuz bir topluluğuz. Bu yüzden burada kendinizi dışlanmış hissetme ihtimaliniz asla yok ve asla gerilmenize gerek yok. Hepinizi aramızda görmek için çok heyecanlıyız.